Görüyor musun? Uçak sahibi olmuşuz yani, burada coşturmamız lazım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yine bir One Man Squad deneyimimizi yapacağız. Uzaktan yetişir mi Georgopol'a bir deneyelim. Etkinlik alanına atlayıp bir şeyler yapmaya çalışalım. Şuradan Bismillah diyelim. Bakacağız.
Bakacağız sonuca.
Arkadaşlar sizlere hasta halimle video çıkartmaya çalışıyorum. Siz de bunun karşılığı olarak bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayalım. Hala abone olmayanlarınız varsa abone ol butonuna tıklayarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler, iyi keyifler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tabanca mı oynasak, ne yapsak ya? İçimde öyle bir
<laughs> Tabanca challenge yapıyoruz bugün. Aha. Kurtulduğunu zannettiler ama Mustafa'nın spreyinden kurtulacaklarını ben tahmin etmiyorum. Dönerlerse senindir Mustafa. Dönmezlerse hiç senin olmamıştır.
Lahmacun mudur?
Boş ver.
Şatkan sevmiyorum. Seveydim size bir
Al Capone Rıza'yla video gelir mi hocam?
<coughs> bakacağız. Şurada ne varmış lan öyle? Atla bakayım şuraya. Bisikleti alak ya.
Al Capone Rıza'yı bir kışkırtsan aslında.
Emaneti.
Aha, kılıçla onu.
Gel bak, sen az mermiyle bastırıyorsun beni. Üstüne.
Kör olduk hocam.
Yok amına.
Üstünüze rushlayacağım da.
O adamı nasıl vuramadın sen ya?
Ne bileyim abi.
Vay koçum benim.
Siz bu bıçağı hak ettiniz dayı. Sen de bıçaklayayım, gel buraya. Sen de bıçaklayayım, gel buraya. Bana ne getirdiniz gençler? Ver bakayım dayı.
İyi. Üçe tek bir bıçak. Arkadaşlar dediğim gibi sizlere hasta halde video çıkartmaya çalışıyorum. Bunun karşılığı olarak bir beğeni, bir yorum atmayı unutmayın lütfen. Size dedim tabanca challenge gelir mi diye. Üçünü de tabanca dedim. Oo, ver abi şu Akça Hoca kardeşime. Bakın bir de burada ne diyor bak. Çok uzak ne diyor? Emojiler. Üç kılıç üstadı diyor. Gördüğünüz gibi her şekilde bir şeklimizi ortaya koymayı beceriyoruz arkadaşlar. Yani üçünü de bir kılıç manyağına çevirdik. Adamlar demiştir, Samuray mahallesine mi geldik diye. Ama korkmayın. Samuray mahallesine değilsiniz daha. Sen ne yapıyorsun sen? He? Gel. Gel bakayım. Öl bakalım. Deli oğlan. Sıkmadım yani sana.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Has bahçelerine gönderdim.
Katana alırım diyorsun ya.
He. Önüme kim gelirse birbirine katana yani. Pompon Rıza'nın. Ben size dedim arkadaşlar. Benim yani yorgun bitkin halim bile bunlara yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bunlar benim için gereksiz gözüken bir silahlar. Sevmiyorum yani. Sakin ol.
Alırsın ya, öbür silah al. İşte bu kadar ya.
Kardeşim.
Sakin, relax. Ya. <laughs> Alemsin ya.
Öldüğümü zannettiniz ama daha ölmedik arkadaşlar. Burada kesilecek çok kelle var. Biz bugün buraya geldiysek çok kelleyi almaya geldik.
Ama bir şey yaptın.
Bir beğeni atmaları lazım değil mi şu an?
Bir heyecan yaptın ya Mustafa sanki.
Kardeşim nasıl heyecanlanmayayım?
Ya.
Yeter!
Bir kişi daha var. Gördüm seni, gel buraya.
Oo, HS sesi beni bitiriyor ya.
Sağ ol baby.
Bugün DiCaprio'nun videosuna misafir olarak geldik. Daha doğrusu biz sonradan dahil olduk diyelim. Zorla girdik videoya.
Sıkıntı yok kardeşim. Gördüm seni.
Biz olunca modun daha yüksek oluyor değil mi kanka? Arada kalma da ne yaparsan yap.
Üstümüze çekelim değil mi şöyle?
Tabii canım. Taktiksel oyna. O kadar kili çöpe atma yani. Acele etme, acele etme. O sende. Reload et.
Yok.
Daha düştü. Son mermiye düştü. Ama dikkat ediyorum da hep HS oynuyor. Hep HS çalışıyor yani. Hep kafaya hedef alıyor.
Sapık gibi sıkıyor ya.
Çılgın ya Mustafa. Acayip. Hiç affetmiyor yani.
Of.
Sinirlendiği anda bitti ya. Onun için. Gemiyi değil limanı yakıyor direkt. Tamam.
Şurada bir araba daha var. Onu da şöyle şuraya çekelim. Mermimiz az. Gel bakalım.
Dedi ve öldü.
M16 ile sıkıyor. M16 ile sıkıyor. Tamam. Hain. Araba üzerine düştü.
Bir kişi daha sesi duydum. Hemen şunun lootuna. Oo, kancamız var. Çok güzel. Çok güzel.
Evin içine girdi.
Yatarken basmıyor. Takılıyor, niye takılıyor?
Vay zala yerime bak. 12 kill almış.
Şuradan şöyle bir sessiz bir şekilde. O da şimdi 12 kilimiz varken çöpe atmak istemiyorum.
Hocam kill rekoru gelir mi bu maçta?
Bakacağız, deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüm seni.
Serseri nasıl sıkıyor?
Öyle sıkıp kaçmak var mı baba yiğit?
Ezon attığın zaman düştü.
Sıkıntı yok.
Köy boşuna gitme.
En son bir rezona kafa attıydım ben ya. Şurada.
Red Zone Challenge.
Bir ara uçaktan inerken red zone düştü kafama.
İnandım inandım tamam.
Da nasıl yer yok dayıcım. Geliyorlar. Tamam sen üsttesin. Seni gördüm. Sakin. Bizim için önemli olan şu yerdeki.
Evet.
Gördüm. Önce şu uzaktakini.
AK ile tık tık yaptım bir tane.
Gel lan bak çok kötü olur. Bir saniye hacım. Tıklamazsan görmez. Gördüm seni. Gördüm seni.
Kanca. Yerinde. Yerinde. Relax ol. Benim bildiğim Mustafa bunları yırtar.
Sen mi git kardeşim? Lobide görüşürüz.
Acele etme.
Bence buraya şu tepeye çıkmaya devam. Gel. Arkadaşım dursun şurada.
Atmaca gibi atlıyor vallahi var ya.
Şimdi ava oldu.
Atla atla öleceksin atla. Tamam, havaya zıpla bari.
Sakin, yanlış yaptım.
Ufak bir yanlış götürüyor işte. Açıkta.
Gördüm.
Araç geliyor. Destek ekibi geldi o zaman herhalde.
İyi, yeri güzel. İkisi de oraya gidiyor. Gel.
Açı veriyor. Oraya patlayacak ayarda bir bomba atsan knockout biliyor musun? Acele etme. Biri geliyor. Sesi, tırmanma sesi geliyor.
Güzel,
Açı değiştir ya sürekli bence.
Orayı tutmaz, oraya tutmaz. Gel.
Yalnız oynuyorsun bu oyunu.
Alan geliyor. Alana giriyor, onlar sana gelir.
Gelsin ya. Alana bak bakayım vurur mu?
Kule.
Son alanlara mı geldi?
Tertemiz.
Kaçıncı circle'da?
Güle güle sen kucağına gelecek bunlar. Gelecek birazdan.
Keklik gibi. Ha, biri alana düştü.
Öldü.
Biri geliyor açıktan. Çok güzel.
Sandı. Yeşil sandı.
Biz de seni adam sandık kardeş.
<laughs>
İkinci alan.
Dehşet oynuyor.
8 kişi kaldı. Bugün bir kilo rekoru gelir mi? 1000 gelir mi daha doğrusu? Ciddi anlamda hastayım. Zorlanıyorum oynarken.
Çatıraldı gel artık.
Tabii ben egoist bir insan değilim abi.
Etkinlik düşünüyor musun?
Ben profesyonel bir oyuncu da değilim.
PS'ye bak.
Yani izleyicilerinden, takipçilerinden de
Tabii ki tabii ki. Yani ben öyle isteyen olursa zaten videonun sonunda şey yaparım.
ID'ni mi bırakacağım?
ID'mi bırakırım. ID'mi de ben...
Güzel bir etkinlik olur diye düşünüyorum bence.
Tabii canım.
Kapışma oradaymış.
Gidiyoruz yavaş yavaş. Şurada ne var sandıkta? Evet güzel. Çantamızı yeniledik. Mermi alalım. Olabildiğince
Buraya gitmiş.
arkamıza da bakmak lazım.
Çatıda galiba. Çatıda.
Şunu çalalım mı?
Canaz, canaz. Hadi lan, çabuk çabuk çabuk. Ah be. Hani bu çakal serseri.
İbrahim çekil koçum.
Ustalar geldi.
Abla çocuğu alalım pistten. Gördüm seni. Herkes tek mi kaldı acaba?
Kalmadı. İbo'nun dostu var sanırım. Anca tek o belki. Altında. Hı. Küçük serseri seni.
Gördüm seni.
Uf. Sese bak.
Burayı kullanıp bir win almamız lazım. İkiye tek kaldık.
Aha.
Oo.
Oo.
Neredesin serseri?
Köprüde var.
İbo'yu biz burada düşürdük. Bence İbo'yu kaldırmadı gibi duruyor.
Altında adam kaldırmadı. Bu ölüme terk etti. Şimdi gelecek mecbur. AVM.
Gördüm. İbo öldü.
AVM.
Teke tek kaldık. Gel bakalım. 17 kilimiz var. Tertemiz. Adam karşıda. Şöyle bir deneme yapalım mı? Çekelim. Şöyle koşu alanına doğru.
Uf, iyi gitti ya.
Alana düşeceksin. Çık.
Geliyor. Ah.
Oğlum İbrahim her türlü.
Öldüm.
Hadi oğlum.
Şimdi düşmanın sesinde. Bir deneme.
Fake yedi. Hadi İbrahim.
Çatıda çatıda.
Hadi çık. Yapma be.
Korkak oynuyor.
Yapma be. Korkak ne bakmak istiyorum ona.
İzleyemezsin sonra dedin ya.
Bakmak istiyorum ona, bakamıyorum. Sağlık olsun. Elimden geldiği kadar şey yapmaya çalıştım. 17 kill, 3062 hasar. One man squad.